Şuraya bir dalarsam. Lan oğlum bir kere de biz dalalım ya şuraya. Bir bırakın da bir de bir... Yok abi hemen daldılar bak. Çekil lan. Allahu Ekber. Yok abi bırakırlar mı? Hemen oraya dalacaklar. Ben gidiyorum birader. <laughs> Arkadaşlar fena sıyırdık ya. <laughs> Yemin ediyorum. <laughs> Çok iyi sıyırdık lan. <laughs> Abi adamın önünden kristali aldım kaçtım ya la. <laughs> Lan. Oğlum benim adamımı öldürmeyecektin. Benim adamımı öldürmeyecektin oğlum. Benim kilimi çalmayacaktın. İbi şerif. En sevmediğim harekettir. Benim kilimi çalmayacaktın birader. <laughs> Abi adamlar var ya. <laughs> O kili çaldın. Ben de seni çaldım bak. O kili çalmayacaktın kardeşim. Bana asist yazdı ya. Yok böyle bir şey ya.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar herhalde o herhalde o drop. Drop'u gidelim alalım. Bu kadar atraksiyon yaşadık. Drop'u da alalım ya bence. Beğendin mi yavrum? <laughs> Ana o da ölmüş lan. <laughs> Oğlum herkes birbirini öldürmüş lan burada. <laughs> En sevdiğim.
Ulan. <laughs> Çok çok iyiydi lan. Ee, abi çok iyi vuruşlardı ya. Yemin ediyorum. Adamlara var ya beyin ameliyatı yaptım ya. Güzel güzel arkadaşlar. Oyunun özelliklerini kavramaya başladık. Oyunu gerçekten de kavraya kavraya oynamaya başladık arkadaşlar şu anda.